Yardımcısı Bülent Arınç, Amerika Birleşik Devletleri ziyareti sırasında Türk gazetecilerle bir araya geldi. Çözüm sürecine yönelik soruları da yanıtlayan Arınç, Terorle Mucadele Kanunu ile ilgili çarpıcı bir açıklama yaptı. Örgütün eylem yapmadan siyasetle fikirleri konuşuyoruz sözüne uyması durumunda Terorle Mucadele Kanunu'nun kaldırılabileceğini söyledi.
Şu anda 60 civarında tutuklu ve hükümlü gazeteci var. Sebebi şu: bir, terörle mücadele kanunu. Terörle mücadele kanunu kapsamında bu 60 kişinin 3'te 2'si var. Örgütün propagandasını yapmak, örgüt lehine eylem yapmak, örgütün dolaylı yardım yataklı vesaire suçları. Sorumlusu terörle mücadele kanunu. Bunlar gazetecilik sıfatını kullanıyorlar ama kanun karşısında yargılanırken sıfatları terörle mücadele kanunu aykırı eylemlerde bulunmak. Terörle mücadele, yani terör olgusu Türkiye'de tamamen bittiğinde en azından şu çözüm süreciyle silahlar bırakılıp Türkiye dışına çıkılıp örgütün eylem yapmadan siyaseti, fikirleri konuşuyoruz sözüne uyması halinde ve buna bağlı bazı gelişmelerle terörle mücadele kanunu ortadan kaldırabiliriz. Ama şu anda bu mücadele de bir şekilde devam ettiğine ve bunun sonuçlarının da herkes için aynen geçerli olduğuna göre bu kanuna dayalı olarak suçlamalar devam edebilir ve bunun arkasından da bazı sonuçları hep beraber görebiliriz.